Bu korkulu rüya tiroid kanseri. Bundaki başarı oranı nedir?
Bir yandan devamlı taşikardi, yani çarpıntı yaşayan. Ülkemizde bir iyot çılgınlığı var zaten.
Alınmalı.
Ben de çok görüyorum. Hastaların mutlaka yanında bir iyot var.
Merhaba Beyaz Önlük seyircileri. Yeni bölümde beraberiz. Bu kez konuğumuz Profesör Doktor Ela Temeloğlu. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar.
Nasılsınız?
<laughs> İyiyim. Sizler?
Teşekkür ederim, sağ olun. Tiroid. Bu bölümde tiroid konuşacağız.
Peki.
Tiroid bezi nedir? Vücutta nerede bulunur ve görevi nedir?
Tiroid bezi hormonal bir bez. Tam boynumuzun ortasında, burada kelebek şeklinde yerleşmiş. Oldukça önemli hormon salgılayan bir bez. Tiroid hormonu salgılıyor. Ve metabolizmamızın çok önemli bir parametresini bu tiroid hormonlarının salgılanması oluşturuyor. Dolayısıyla tiroid bezi çok önemli bir bez. Ayrıca sadece hormon salgılanması açısından değil, pek çok da başka hastalıklara da neden olabildiği için tiroid bezi oldukça küçük, sevimli ama <laughs> hastalandığı zaman da bizi yorabilecek bir bez.
Peki tiroid bezinin az çalışması ya da çok çalışması ne anlama gelir?
Şimdi tiroid bezinin işte bu salgıladığı iki tane hormon var. Bunu bir de yöneten hipofiz bezinde TSH dediğimiz bir hormon var.
Hı hı.
Bu hormonun etkisiyle tiroidde iyotla beraber bu hormonlar sentezleniyor. Bir takım yapı mekanizmaları var ve kana geçiyorlar. Serbest T3 ve serbest T4 dediğimiz hormonlar birbirine dönüşerek vücutta fonksiyon gösteriyor. Bunların düzeyleri azaldığı zaman hipotiroidi dediğimiz bir hastalık ortaya çıkıyor. Yani tiroid az çalışıyor der halk buna. Eğer bu hormon düzeyleri yükselirse de hipertiroidi ortaya çıkıyor. İkisi tamamen birbirinden zıt semptomları olan hastalıklar. Çünkü bir tanesinde metabolizma hızlanırken diğerinde metabolizma adı üstünde yavaşlıyor.
Yavaş.
Ve dolayısıyla bütün sistem yavaşlıyor aslında. Ve bütün sistem yavaşladığı zaman, yani hipotiroidi olduğunda işte hasta kilo alıyor, halsiz oluyor, yorgun oluyor, kasları ağrıyor, depresyona girebiliyor, saçları dökülüyor, adet düzensizliği oluyor, vücudunda şişlikler, ödem olabiliyor. Bradikardi dediğimiz kalp atışı yavaşlayabiliyor çok ileri döneminde. Yani hasta hasta gibi hissediyor gerçekten kendini. Hipertiroidide de bunun tam tersi. Çok canlı, çok aktif, her yere yetişebilen, Böyle aktif, dinamik ama bir yandan devamlı taşikardi, yani çarpıntı yaşayan, anksiyetesi yüksek, endişesi yüksek. Çünkü devamlı çalışan bir sistem var arkada. Zayıflayan, yese bile kilo almayan, yani başta bu hastaların hatta hoşuna gidiyor. Bir süre sonra bu bezin çalışmasına bağlı tiroid bezi büyüyor. Çok zayıflıyor hasta. Ve o da tabii bu semptomlara bağlı yorgun hissediyor. Yani bir yandan her şeye yetişmeye çalışıyor, yetişebilecek gücü olduğunu düşünüyor ama bir yandan da çok yoruluyor ve kalbini de yoruyor. Böyle bir hasta grubu oluyor.
En sık görülen tiroid hastalıkları neler?
Şimdi tiroidin Hashimoto dediğimiz bir kronik tiroidit oluşturan bir otoimmün hastalığı var. Yani otoimmün demekle şunu kastediyorum. Bağışıklık sisteminin bir hastalığı ama bu bizim bildiğimiz bağışıklık sistemi değil. Yani bu enfeksiyon yaratan bağışıklık sistemi değil. Vücudumuzda her şeye karşı bir antijen var ve tiroidin de antijenleri var ve buna karşı oluşan antikorlar gelişiyor.
Hı hı.
Ve bu antikorlar çok olduğu zaman kanda tiroid kendi hücrelerine saldırıyor. Ve orada bir inflamasyon, yani yangısal bir reaksiyon başlıyor ve tiroidi hasta ediyor. Ve tabii ki bu tiroid fonksiyonlarını bozuyor. İşte Hashimoto hipotiroidiye daha çok neden oluyor. Ve bu Hashimoto sıklığı maalesef toplumda çok yüksek. Çok yüksek. Yani neredeyse 4'te 1 oranında, 4 insandan bir tanesinde görülüyor. Aynı zamanda eğer başka bir antikor oluşursa da bunun tam tersi hipertiroidiye neden olan Graves hastalığı ortaya çıkıyor. Bu ikisi de otoimmün hastalıklar. Yani bu niye bana oluyorun cevabı yok. Sizin otoimmüniteniz bunu yapıyor. Bir. İkincisi tiroidin yer kaplayan lezyonları olabiliyor. Nodüller hastalıkları. Yani tiroidin içerisinde küçük küçük ben diye tarif ediyorum hastalara. Hani vücudumuzda benler olur ya, onun gibi tiroidin içerisinde küçük dokular oluşuyor, lezyonlar. Ve bunların bir takım özellikleri oluyor. Bizim için önemi ne? Bu lezyonlar kanser de olabilir. Hiçbir şey olmayabilir, kanser de olabilir. Dolayısıyla bizim oradaki nodülü tespit ettiğimiz zaman aydınlatmamız gerekiyor. Bir de bu nodüller bazen çok büyüyorlar ve bası etkisi yaratabiliyorlar hastalarda. Dolayısıyla tespit ettiğimiz zaman takip etmemiz gerekiyor. Yani tiroidin bir fonksiyon bozuklukları var, bir de yer kaplayıcı lezyonları var.
Guatr nedir?
Guatr, tiroid bezinin her türlü büyümesine verdiğimiz isimdir.
Hı.
Yani bu nodül nedeniyle de büyüse guatr olur. Graves nedeniyle de, çok çalışma nedeniyle de büyüse guatr olabilir. Hashimoto dolayısıyla da guatr olabilir. Yani bir şekilde tiroid bezi büyüdüyse biz ona guatr diyoruz. Ama guatr bezin bir çalışma paternini göstermiyor. Bu da halk arasında yanlış biliniyor.
Hı hı.
Dediğim gibi yani hipotiroidide de hipertiroidide de guatr olabilir.
Tiroid hastalıkları kimlerde görülür ya da görülme sıklığı nedir? Siz 4 kişiden biri dediniz ama.
Yani şöyle, kadınlarda daha çok görülüyor maalesef.
Pek çok hastalık gibi.
Neden kadınlar daha fazla?
Otoimmünitenin daha yatkın olduğu düşünülüyor çünkü. Ama belirgin bir nedeni yok, yani şundandır diyemeyeceğim.
Hı hı. Hı hı.
İyot eksikliği olan bölgelerde daha çok görünüyor ki bizim ülkemiz iyot eksikliği açısından endemik bir bölge, özellikle Karadeniz bölgesi.
Evet.
Bir otoimmün hastalığı olan bireylerde ikinci otoimmün hastalık tetiklenebileceği için mesela tip 1 diyabeti olan birinde beraberinde tiroid hastalığı görülme sıklığı artıyor. Nodüllerin gene bir nedeni yok maalesef. O da kadınlarda daha sık görülüyor.
Bu mesela hani az evvel böyle kilo alıp verme, kilo kayıp ve bu kilo bozuklukları aslında. Sadece tiroidden kaynaklı mı bu değişiklikler oluyor?
Yani hipotiroidide metabolizmanız yavaşlayınca yani sizin besin yakma metabolizmanız da yavaşlıyor ve kilo alıyorsunuz. Bir de hareketlilik azalıyor. Hipertiroidide de bunun aksine mide bağırsak sisteminiz çok daha hızlı çalıştığı için, metabolizma hızlandığı için zayıflıyorsunuz.
Peki tiroidden ne zaman şüphelenmeliyiz? Yani ben vatandaş olarak
Ne zaman gitmeliyim?
acaba benim tiroidim mi var? Tiroidde bende bir şey mi var?
Bir kere vücudunuzda şu demin saydığım işte bu halsizlik, yorgunluk, aslında bunlar çok ulu orta semptomlar. Yani hepimizde var, sorsanız bende de var.
Hı hı.
Ama yani insan vücudunu anlar ya, hani bu bende bir hafta önce yoktu ya da bir ay önce daha da dinamiktim ben. Bana ne oldu dediğiniz bir sürece girdiyseniz, hızlı kilo alıyorsanız, işte ne bileyim kas ağrılarınız varsa, adetiniz birdenbire düzensizleştiyse kadınlarda, işte ciddi bir depresyon yaşıyorsanız ama nedenini bilmiyorsanız, yani hayatınızda buna neden olabilecek bir şey yoksa, yerli yersiz ödem varsa vücudunuzda hipotiroid açısından baktırmanız lazım. Diğeri, yani çok sağlıklı olduğunuzu sandığınız halde anormal bir terleme, taşikardi, yani kalp çarpıntısı, kilo kaybı, bir endişe hali, süper bir canlılık hissediyorsanız ve bu sizi yoruyorsa, saçlarınız dökülüyorsa, gene adet düzensizliği varsa, beraberinde ishal, diyarede olabilirsiniz. Bağırsak sisteminiz bozuksa mutlaka tiroidi aklınıza getirmeniz lazım. Ama bunun dışında tarama yapmak zorunda olduğunuz bir grup da var. Ne bileyim gebeler, gebelik planlayan kadınlar ya da gebe kalamayan kadınlar, ailesinde tiroid hastalığı olanlar bakılmalı mutlaka.
Hı hı.
Artı bir otoimmün hastalığı olanlar, işte çölyak olabilir, tip 1 diyabet olabilir. Mutlaka bunu bu açıdan da tiroid açısından da taranması gerekiyor. Ya da yeni ortaya çıkmış bir diyabetiniz varsa, yeni ortaya çıkmış bir kilo kaybınız ya da kilo alımınız varsa gene mutlaka tiroid açısından taranmanız gerekiyor. Ya da nedenini bilmediğiniz bir hiperlipideminiz, yani kolesterol yüksekliğiniz varsa, ailesel olmayan ama sizde ortaya çıkmış bir şey varsa gene bakmak gerekiyor.
Ne kadar tehlikeliymiş ya tiroid.
Tiroid çok yani metabolik bir hormon olduğu için çok önemli.
Hı hı. Peki mesela tiroidin bir yaş, bu yani tiroid hastalığı, tiroid bezi hastalığının bir yaş skalası var mı?
Hı hı. Tabii yani bu genellikle 20-60 yaş grubu hastalarda daha sık görülüyor ama artık biz çocuklarda da görmekteyiz tiroid hastalıklarını, hatta tiroid kanserlerini de görmekteyiz. Yaş öne çekildi maalesef her şeyde olduğu gibi. Tabii bunun belki eskiden de böyleydi ama taramalar arttı. Görüntüleme yöntemleri arttı. Belki işte biyokimya taramaları arttı. Belki ondan daha sık gördüğümüzü düşünüyoruz ama şu anda çok daha erken ortaya çıkıyor. Dolayısıyla arada tiroid hormonu bakılması gerekiyor. Benim önerim bir kere 40 yaş üstü zaten her hastanın işte belirli periyotlarla biyokimyasal taramalarının yapılması lazım ve bunun için de tiroid olması lazım. Ameliyat olacak hastanın ameliyat öncesi bir takım tahliller yapılıyor biliyorsunuz. Bunun içerisinde tiroid hormonlarının bakılması lazım. Çünkü ameliyat sırasında da bilmediği bir tiroid hastalığı varsa bu ciddi problem çıkartabilir. Çoğu hastanede bakılıyor zaten. Bakılması lazım.
Şimdi bu tiroid az evvel dediniz ya hani endemik ve Karadeniz bölgesi diye.
Hı hı, hı hı.
Bu tiroidin Türkiye için en azından bir coğrafi bölge olarak en çok görülen öyle bir şey var mı?
Hı.
Böyle bir hiç Karadeniz midir?
İşte var. Yani Karadeniz bölgesinde daha çok görüyoruz. Çünkü iyot eksikliği var. Biliyorsunuz Çernobil faciasının da etkisi var aynı zamanda.
Hı hı.
O da etkiliyor maalesef tiroidi. Tiroid kanseri de biraz daha fazla görülüyor. Ama iyot eksikliği tiroid fonksiyon bozukluğu yapabiliyor. İyot eksikliğine bağlı da hipotiroidler gelişebiliyor. O yüzden zaten bizim ülkemizde tuzlar iyotlanıyor, sofra tuzları. Ve o tuzun kullanılmasını öneriyoruz biz hastalara.
Evet.
Ama hastalar daha sağlıklı olduğunu zannettikleri için kaya tuzu kullanıyorlar. Ama kaya tuzu iyotlu değil. Tuz olarak bir farkı yok.
Hmm.
Sodyum içerikleri aynı. Tek farkları iyot içermemesi.
İyot eksikliği.
Biz sofra tuzunun kullanılmasını öneriyoruz. Çünkü bizim ülkemiz zaten iyot eksikliğine yatkın bir ülke. Ancak sizin hipertiroidiniz varsa ya da idrar iyot düzeyiniz yüksekse o zaman doktorun önerisiyle iyot kısıtlı beslenebilirsiniz.
Mesela şimdi bazı hekimler ya da bu işe danışmanlık yapan insanlar var.
Hı hı.
Onlar mesela iyot, ekstra iyot öneriyorlar.
Evet.
Bu ne kadar doğru bir şey? Yani ne şekilde iyot alınmalı?
Hiç doğru bir şey değil. Yani ülkemizde bir iyot çılgınlığı var zaten. Ben de çok görüyorum. Hastaların mutlaka yanında bir iyot var tedavilerinin yanında supplement olarak. Böyle bir şey yok. Aslında iyot eksikliği var mı diye bakılması gerekiyor. Sadece ya, günlük almamız gereken bir iyot miktarı var ve vücudumuzda olması gereken bir iyot miktarı var. Bunu da idrar tahlilleriyle anlayabiliriz. Bunda 24 saatlik idrar toplayıp bakmak gerekiyor aslında. Ancak oradaki iyot düzeyi doğru. Ve gebelerin gebelik döneminde iyot ihtiyacı artar, o gruba replasman yapılabilir. Ama gene dediğim gibi bakıp vermek daha doğrusu. Çünkü siz İyot yani tirotoksikozu olan, yani tiroid hormonları yüksek çalışan bir hastaya da iyot veriyor olabilirsiniz. Dolayısıyla bunu takip etmek lazım. Ya da yakın dönemde radyolojik bir çekim yapılmış ve iyot verilmiş, kontrast madde içerisinde iyot var. Bir hastaya ekstra iyot veriyor olabilirsiniz. Yani bunu sorgulamadan hastanın böyle eczaneden gidip alıp kullanabileceği bir şey değil. D vitamini gibi yani. Çok dikkat etmek lazım.
Hı hı. Peki tiroid fonksiyon testleri, TSH, işte T3, T4.
Hı hı. Hı hı.
Bu değerler neyi gösterir?
Şimdi T3 ve T4 tiroid bezinden salgılanan hormonlar. T3 T4'e dönüşür ve şeye etki eder, kandaki düzeye. Dolayısıyla biz 3 tane hormon ölçüyoruz. Serbest T3, serbest T4 ve TSH düzeylerini. Yani farklı durumlarda total hormonlar ölçtüğümüz falan zamanlarda var ama şimdi o çok ayrıntı. Ya dolayısıyla bizim ölçeceğimiz hormonlar aslında tarama için serbest T4 ve TSH'tır. Bunlarda bir anormallik varsa hastayı ileri inceleme yaparız ve yönlendiririz. Yani mutlaka bakılması gereken iki hormon budur. Yani yönetici kısmı TSH olduğu için vücutta T4 hormonu düştüğü zaman TSH yükselir. Çünkü uyarı vermeye çalışır beze. Bak bir problem var çünkü bizim o kadar güzel bir metabolizmamız ve o kadar mükemmel oluşturulmuş bir sistemimiz var ki yani bir şey azaldığı zaman yukarıdan uyarı gelir, yani hipofiz bezinden yukarı dediğim, ve der ki o TSH artarak onu karşılamaya çalışır. Dolayısıyla ama bu size aynı zamanda şunu da gösterir. Burada bir problem var. Yani bez normal çalışmıyor. Onlara bakmak yeterlidir. Bu üç hormon kritik. Bir de antikorlar var. Onlar da hastalığın tanısını koymak ve prognozunu anlamak için yaptığımız şeyler. Şimdi bu da çok önemli. Hastalar bize mesela antikor yüksekliğim var, ben tiroid hastası mıyım diye geliyor. Bu antikor yüksekliği tiroid hastası olduğunuzu göstermez. %100 göstermez yani. Çünkü bazen geçici olarak da antikorlar vücutta yükselebilir. Ancak hormon bozukluğu varsa ve ultrasonda eşlik eden bir tiroid bez bozukluğu varsa sizde Hashimoto var, işte Graves var deriz. Dolayısıyla tek başına hormon takibi diye de bir şey yok. Yani bunu hastalar hep yanlış anlıyor. Böyle bir şey yok yani, evet antikorunuz yüksek olabilir, yıllık bakılabilir TSH ile beraber. Eğer bir problem varsa tedavi edilir.
Tiroid nodülleri nasıl anlaşılır? Bir de bunlar mesela hep kötü huylu mudur, iyi huylu mudur veya illa bir biyopsi yapılması gerekiyor mu bunlarda?
Şimdi tiroid nodülleri genelde asemptomatiktir. Yani tesadüfen yapılan boyuna bir ultrasonla ya da muayene ile ortaya çıkar. Yani hastaların çok azı elini attığında bir nodül tespit ederek gelir bize. Ancak nodül çok büyükse Bu zaman içerisinde de olduğu için hastalar bunu kanıksıyor ama bazı hastalar bası semptomları hissedebilir. Ses kısıklığı olabilir, işte öksürük yapabilir. Bunları fark edip gelebilirler ama çoğunlukla tesadüfen ortaya çıkar ya da muayene bulgusu olarak ortaya çıkar ya da bir görüntüleme yöntemine sekonder ortaya çıkar. Ama tespit edildiği zaman o nodülün karakterinin ortaya konması gerekiyor. Bunu da daha çok ultrasonografik olarak anlarız biz. Yani bu nodül çünkü hem iyi huylu bir nodül olabilir ve ömür boyunca hiçbir problem çıkarmayabilir ya da ortada bir nodül olabilir. Yani kötü huyluya dönüşme ihtimali olan bir nodül olabilir ya da direkt kötü huylu olabilir. Dolayısıyla bu ultrason bilgisi bizim için çok önemli. Bizi yönlendirir hekimi. Ultrasonda şüphe ettiğimiz bir nodül varsa, işte nodülün kenarları düzensizse, sert görünüyorsa, bir yere fikseyse, büyükse o zaman işte bizi alarme eden bir takım şeyler var, bulgular var. Onları gördüğümüz zaman biyopsi yapmamız gerekir. Her nodüle biyopsi yapılmaz. Böyle bir gereklilik de yoktur. Buna hekimin karar vermesi gerekir. Şüphe duyuyorsa yapar. Gerek olursa bir daha yapabilir. Ve en nihayetinde hastanın ameliyat olup olmayacağına karar verir. Bazen ortada kaldığımız ve biyopsi tekrar ettiğimiz durumlar da vardır. Genellikle biyopsi ince iğne aspirasyon biyopsisi olarak yapılır. Yani biz tiroidde hiçbir zaman nodülü çıkartıp biyopsi yapamıyoruz. Çünkü tiroid çok kanlanan organ. Dolayısıyla nodülü oradan çıkartamıyoruz. Çıkaramadığımız için de körlemesine ya da ultrason eşliğinde bir iğne ile girip oradan doku da değil sadece sıvı alıyoruz. Yani hücre alıyoruz. Ve hücreyi patolojik yayma preparatlarıyla inceliyor patologlar. Ve diyor ki size bu kanser ya da bu ortada kalmış bir lezyon ya da bu temiz bir lezyon diyor. Ve siz takibinizi ona göre yapıyorsunuz. Yani her tiroid nodülü kanser değil. Ama şunu özellikle söylemek istiyorum. Tiroid nodülleri endokrin sistemin en sık görülen kanserleri ve hatta şu anda kanser olarak da akciğer kanserinden sonra neredeyse ikinci en sık görülen kanserler.
Var.
Adı kanser olmasına rağmen çok kötü seyreden kanserler değil ama tespit edildiği zaman müdahale edilmesi gerekir. Özellikle genç yaş grubunda ve yaşlı hastalarda daha agresif seyredebilir. O yüzden mutlaka tanı konması lazım. Yani benim nodülüm var ne olacak ki diye ortada gezmemek lazım.
Tiroid hastaları, bu hastalara ilaç tedavisi nasıl planlanır? Bir de bu ilaçlar ömür boyu kullanılması gereken ilaçlar mı?
Ya şimdi eğer hipotiroidi hastasıysa, Hashimoto'ysa bu hastanın iyileşmesi çok zor. Ona büyük ihtimalle ömür boyu tedavi gerekir. Ama tabii ki orada işte antikor düzeyleri önemli. Eğer antikoru çok yüksek bir hastaysa prognozu kötü bir hastadır. Ömür boyu tedavi alacaktır. Ya da bez çok bozuksa ultrasonda. Ama hipertiroidi böyle değildir. Hipertiroidi biz normalde 1,5-2 yıl kadar tedavi ederiz. İlaç tedavisinden bahsediyorum. Ondan sonra hala hipertiroidik devam ediyorsa hasta kalıcı bir tedaviye geçmemiz lazım. Yani ya Radyoaktif iyot tedavisine geçmemiz lazım duruma göre ya da cerrahi yapmamız lazım hastaya. Yani hasta hipertiroidide al bu ilacı evine git ömür boyu kullan diye bir tedavi şekli kesinlikle yok. Bu da yanlış yapıldığı için üstüne basarak söylüyorum. Ama hipotiroidide durum farklı. Onu ömür boyu tedavi edebilirsiniz. Fakat geçici olan durumlar da var. İşte gebeler mesela. Gebelerde belirli bir düzeyde olmasını isteriz TSH'nın. Ama onu gebelik boyunca tedavi ederiz. Ondan sonra keseriz. Yani öyle durumlarda olabilir. Bunu hep hekiminizle konuşup onun önerileri doğrultusunda yapmanız lazım.
Radyoaktif iyot tedavisi nedir? Kimlere verilir?
Radyoaktif iyot tedavisi adı üstünde radyoaktif tedavidir. Gerçekten hastaya bir radyoaktif madde içiriyoruz ve ondan sonra bezi hem tanı amaçlı hem de tedavi amaçlı kullanabiliyoruz bu radyoaktif maddeyi. Tiroid kanserlerinde cerrahi sonrası bazen başvurduğumuz bir yöntem. Kalan dokuya radyoaktif iyotla ablete ediyoruz. Yani o kalan dokunun, hücrenin oradan tamamen silinmesi için veriyoruz bu tedaviyi. Bazen de hipertiroidilerde toksik bir nodül varsa, yani bazen o nodüller, demin bahsettiğimiz nodüller hormon salgılarlar ve hipertiroidinin nedeni olabilirler. O durumda da biz hastaya radyoaktif iyot vererek hastanın nodülünün inaktif hale gelmesini sağlayabiliriz. Yani primer amacımız bir kanser tedavisinde ek tedavi olarak kullanmak cerrahiden sonra. İkincisi de toksik nodüllerde kullanmak. Bir de tanı amaçlı, yani hipertiroidide ve gene tiroid kanserlerinde tarama amaçlı kullanabiliyoruz radyoaktif iyotu.
Şimdi bu tiroid hastaları tedavi sürecinde nelere dikkat etmeleri lazım?
Şimdi hipotiroidi tedavisinde zaten biz dışarıdan L-tiroksin dediğimiz tiroid hormon analoğunu veriyoruz. Birebir tiroid hormonuyla aynı olan maddeler bunlar. Ve ülkemizde 2-3 tane preparatı var zaten. Burada çok önemli bir şey var. Bu ilaçları içerken sabah aç karnına kahvaltıdan en az 45 dakika önce almanız gerekiyor ve başka hiçbir ilaçla beraber içmemeniz gerekiyor. Çünkü bu ilaçlar çok nazik. Midenin asit ortamına ihtiyaçları var. Beraberinde alacağınız ilaçlar emilimini bozabiliyor. Özellikle demir, özellikle mide ilaçları. Onlarla kesinlikle beraber almamanız gerekiyor. Başka bir tedavisi varsa hastanın onları en az 3 saat sonra alması lazım. Buna çok dikkat edecek ve sürekli bir tedavi bunlar. Yani ben bugün ilacı unuttum, yarın 2 tane alayım gibi bir şey yok. Her gün o ilacı sabah kalkar kalkmaz yani başucunuza koyup onu içmeniz gerekiyor. Hipotiroidinin başka bir şeyi yok. Yani tedavisi de yok, başka bir mucizevi tarafı da yok. Siz tedavinize uygun dozda alırsanız eğer gayet güzel gider. Hiç aynen normal bir tiroid hastası gibi yaşarsınız. Orada şuna da dikkat etmek gerekiyor. İlaç tedavisine başlarken bu doz bağımlı, kilo bağımlı bir doz veriyorsunuz aslında.
Dolayısıyla hasta ani kilo verdiğinde ve ani kilo aldığında dozu değişebilir, değişmesi gerekebilir. Hasta eğer uyanıksa bunu anlıyor. Ve diyor ki ben kilo verdim, işte ben çarpıntılarım artmaya başladı, o yüzden bir dozuma bakar mısınız diyor TSH düzeyime. Hakikaten bozulmuş oluyor. Kronik hastalar bunu anlıyor. Ama şunu bilmesi lazım hastanın, tek tedavisi bu ve bunu ömür boyu alacak. Hipertiroidide durum öyle değil, demin de anlattığım gibi. O daha kısa süreli bir tedavi, mutlaka hekimle yapılması gereken bir tedavi. O 2 yıllık süre içerisinde izlenmesi lazım. Bir zaman geldiği zaman da kesilmesi lazım. O yüzden mutlaka bir endokrinologla bunun takip edilmesi gerekiyor. Hipertiroidi daha spesifik bir durum.
Tiroid ameliyatı kimlere yapılıyor?
Tiroid ameliyatı tedavi edemediğiniz Graves yani hipertiroidi hastalarında yapabilirsiniz. Aşırı büyük guatrı olan, bası semptomları olan hastalarda da yapabilirsiniz ama en sık kullandığımız endikasyonumuz tiroid kanseri. Tiroid kanseri, yani bir nodül saptadınız ve bu bir tiroid kanseri ise tiroid ameliyatı olması lazım hastanın. Yani dokuyu, o kanserli dokuyu oradan çıkarmanız gerekiyor. Bazen bezin tamamını çıkartıyoruz cerrah arkadaşlar. Bazen subtotal dediğimiz bezin bir kısmını, sadece nodülün olduğu o tarafı çıkartıyoruz. Bu da tamamen hasta bazında karar verilmesi gereken, işte tek nodülü varsa, diğer tarafta eşlik eden lenf nodu yoksa, tertemiz bir nodülse yani bir tane ise o zaman tek bir tarafı çıkartıyoruz. Ki artık koruyucu cerrahileri daha çok öneriyoruz. Bunu da oturup hastayla tartışmak gerekiyor.
Tiroid hastalığı genetik midir?
Evet. Tiroid kanserleri de genetik. Hipotiroidide de genetik bir komponent var, hipertiroidide de var.
Peki ameliyat sonrasında hastanın hayatı nasıl etkilenir?
Ameliyat sonrasında eğer total olarak bez çıkarıldıysa bir kere tiroid beziniz yok artık. Tabii ki tiroid bezi olmayan bir insanın da ömür boyu tiroid hormonu kullanması gerekiyor. Aynı hipotiroidi Hashimoto'da olduğu gibi. Ömür boyu ilaç kullanacaksınız.
Hı hı.
Ama eğer bezin bir kısmı alındıysa ve fonksiyon olarak hala normal fonksiyonlarını koruyorsa bez, o zaman ilaç ihtiyacınız olmuyor. Yani bu ameliyatın tipiyle ilgili. Ama total çıkarıldıysa mutlaka ilaç kullanmanız lazım.
Bu korkulu rüya tiroid kanseri. Bundaki başarı oranı nedir?
Çok yüksek. Yani Allah'tan bu iyi bir kanser.
Hı hı.
Yani <laughs> ben hatta hastalara şey diyorum, çok üzülen hastalara, ya diyorum bir kanser olma, hani bir kanser olacaksın deseler tiroid kanserini seçersiniz. Öyle bir kanser. Çünkü işte kemoterapisi yok, radyoterapisi yok, agresif bir kanser değil. Genellikle lokal yayılır. Yani çevresel lenf nodlarına yayılır, uzak bir yere gidip yayılmaz. Böyle iyi bir kanser tabii ki olmasın ama olduğu zaman da mücadele edebileceğimiz bir kanser ve genellikle tiroidi oradan çıkardığımızda ek tedavi gerektirmeyen kanser.
Ek tedavisi de sadece radyoaktif iyot tedavisi. Bir hormon, yani sürekli tiroid hormonu kullanacak olmanız. Onun dışında bir riski yok.
Son olarak sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tiroid nodüllerinin önemsenmesi gerektiğini, takip edilmesi gerektiğini özellikle vurgulamak istiyorum. Bir de tiroid ameliyatınızı yapmadan önce mutlaka bu konuda uzman bir cerrahın bu ameliyatı yapması lazım. Mutlaka hekime danışmanız lazım. Yani gidip alelade bir yerde cerrahi olmamak lazım. Çünkü o cerrahiye bağlı ömür boyu komplikasyon olmaması açısından çok iyi yapılması gerekiyor.
Bizim videoyu izleyen insanlar buraya muhtemelen bir sürü yorumlar ve kendi tedavi süreçleriyle ilgili bir içerikler, bir bilgi ve sorular yazacaklardır.
Yazarlar. Hı hı.
Bu soruları derleyip daha sonra ilerleyen bir süreçte bir programdan yapsak yardımcı olur musunuz?
Olur, olur tabii. Yaparız.
Çok teşekkür ederim. O zaman abone olmayı unutmayın.
Yaparız. <laughs>